Pozitif ve mutlu hissedemiyorsunuz. Anlıyorum sizi. Mutlu olacak herhangi bir neden bulamıyorsunuz. Çünkü mutluluk bir seçimdir. Ve yeni bir şey yapmadığınız için, yeni bir şey deneyimlemediğiniz için mutsuzsunuz. Kendinizi sevmiyorsunuz ve mutluluğun yolunu bulamıyorsunuz. Ne yapmak mı gerek? Kendi yolculuğunuza çıkmalısınız. Bilinçaltının uçsuz bucaksız o yolculuğunda ilk karşılaşacağınız şey negatif inançlarınız, travmalarınız, kötü anılarınız. Oralardaki kendinizi bulup iyi ki varsın, elinden gelenin en iyisini yaptın, seni tebrik ederim. Bugünkü beni yarattın. Haydi mutlu olmaya birlikte var mısın diyerek yola çıkmalısınız. Ruhsal parçacıklarınızı almadan tamamlanamazsınız. Ol haline geçemezsiniz.